Geçenlerde bir arkadaşım sordu kanki böyle böyle işte QR kod nasıl yapılır diye. Ben de içimden dedim nasıl yani sen bilmiyor musun diye. Bunun çok hızlı ve kolay bir yolu var arkadaşlar. Hem QR kodunuzu oluşturabilirsiniz hem de bunları rahat bir şekilde tasarlayabilirsiniz. Bu QR kodları A4 kağıdına olsun, işte afişlerinize, posterlerinize falan hazırlayabilirsiniz, takdim edebilirsiniz. O halde videomuza geçelim. Çoğumuzun bildiği bir sitedeyiz, Canva'dayız arkadaşlar. Ben böyle şablon olsun diye önemli duyuru denilen bir şey buldum, bir şey ayarladım. QR kod oluşturmak için, yani kare kod oluşturmak için ilk öncelikle bileşenler kısmına da basabilirsiniz. Alt tarafta QR kod denilen bir yer var. Oraya da basabilirsiniz. Eğer QR kod yeri çıkmazsa buradan uygulamalar kısmına girip buradan QR kod diye de araştırabilirsiniz. Biz QR kod yazalım. Arayalım. Burada da görmüş olduğunuz gibi QR kod çıkıyor arkadaşlar. Buraya tıkladığımızda görmüşsünüzdür, alt tarafa kaydı, yani buraya girmiş olduk. Ben daha önce de QR kod oluşturduğum için burada bende otomatik olarak çıkıyor. Burada URL istiyor bizden, yani siz artık QR kod olarak nereyi paylaşmak istiyorsanız onun linkini alacaksınız, bağlantısını kopyalayacaksınız. Buraya yapıştıracaksınız arkadaşlar. Ben kendi kanalımın URL'sini aldım. Canva'ya tekrardan girelim. Daha önceden kopyaladığımız linki buradan yapıştırıyoruz. Kod oluştura basıyoruz. Ve görmüş olduğunuz gibi QR kodumuz çıktı. Bunu okuttuğumuzda benim kanalıma, sizin kanalınıza, sizin projenize ulaşabilmiş oluyoruz arkadaşlar. Umarım bu oluşturmuş olduğum video hoşunuza gitmiştir. Bir şeyler bulabilmişsinizdir. Bir şeyler istifade etmişsinizdir efendim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.